Rica edeyim.
Yurtta barıştır ilkemiz, bütün dünyada barış, bir özgürlük pınarımız var.
Milli mücadele sıralarında, savaş meydanlarında kurulmuş bir harekettir. O zamanki padişahlığa karşı, yedi düvele karşı, istilacılara karşı kurulmuş ve isyan, gelişen bir isyanın sonucu ortaya çıkan bir harekettir. Cumhuriyet Halk Fırkası olarak kuruldu. 1927'de Cumhuriyet Halk Partisi adını aldı ve ki ilke olarak da Cumhuriyet Halk Partisi olarak Atatürk, Koca Mustafa Kemal Paşa Mavi Gözlü Dev'in koyduğu altı ilkeyi benimsedi.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunun 99. yılı. Cumhuriyet Halk Partisi biraz önce Sayın Başkanımın tarihçesini anlattığı gibi birçok misyonu üzerinde taşıyan önemli bir siyasi parti. Kurtuluşun ve Kuruluşun Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran partidir. Türkiye Cumhuriyeti'ni Devleti'ni kuran partidir. Tekrar ediyorum. Bugün de geldiğimiz noktada şu yaşanan zorluklar içerisinde yine bir kurtuluş zamanı. O kurtuluşu yine her zamanki gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisi, üyeleri, gönüllüleri, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş insanlar liderlik yaparak, öncülük yaparak bu yolculuğu sonlandıracaklar, demokrasiyle taçlandıracaklar. Biz bunu yapacağız. Hiç bugünden tezi yok. Kimsenin, kimsenin Cumhuriyetimize, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkeye getirdiği bütün değerlere herhangi bir şekilde geriye götürme hakkı ve lüksü olmadığını, bundan sonra da bu misyonu taşıyacak insanlar olarak bir saniye bile durmamamız gerektiğinin bilincindeyiz. Adaletsiz, demokrasiden her şekilde her gün daha da fazla uzaklaşan günleri geride bırakacağız. Bir sandık geliyor ve yeniden Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracağız diyorum.